Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, yeni çekeceğim bir videonun, ne diyorum ben, ilk defa e, ilk defa e, yapacağım bir e, çekiliş, daha doğrusu bu yapacağım ilk çekiliş olacak arkadaşlar. Onu anlatmak için bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar, çekilişi de çekilişi yapacağım eşyayı göstermeme son üç, iki, bir ve evet arkadaşlar, çekilişi yapacağım eşya bu Human Bubble arkadaşlar ve gayet güzel ve gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu bayağı kullanışlı bir şey aslında. <laughs> Ben bunu da bunu arkadaşım hediye etti arkadaşlar ama bunu almadan önce şey sanıyordum. Ee, giderken <laughs> siz de dönüyorsunuz böyle sanıyordum. Ee, evet, iyi ki öyle değilmiş. Ee, evet, bu büyük bir gelişme. Neyse arkadaşlar, evet. Neyse arkadaşlar, işte evet. Çekilişim bununla ilgili olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekilişim dediğim gibi bu Human Bubble, Human Bubble için olacak arkadaşlar. Tek çekilişe katılmak için tek yapmamız, yapmanız gereken şey arkadaşlar, bana abone olmak, bu videoyu beğenmek ve altta yorumlarda Roblox isminizi yazmak arkadaşlar. Sonra zaten e, çekilişi kazanan kişiye ben bu e, Human Bubble'ı verirken video çekeceğim arkadaşlar. Yani onu da görebileceksiniz. Evet arkadaşlar, ben bu videomu burada bitirmek istiyorum. Hoşçakalın.